Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da İl Halk Kütüphanesi tarafından Kütüphane Haftası içinde Çocuklar Arası Masal Anlatma Yarışması düzenlendi. Ve bu yarışmayı Refia Çetintürk adlı kardeşimiz kazandı. Bize bu birinciliği kazandığın masalı anlatır mısın bugün Kurbağa Prens'i?
Tabii. Oldu.
Peki hadi dinleyelim seni.
Kurbağa Prens. Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde genç bir prenses güzel bir günün sabahında bir gezinti yapmak üzere ormana doğru ilerlemiş. Bir su başına gelince dinlenmek üzere oturmuş. Elinde de altından bir top varmış. Bu top prensesin biricik eğlencesiymiş. Topu havaya atıp yere düşmeden tutar, tekrar atarmış. En son topu o kadar yükseğe atmış ki düşerken yakalayamamış. Top yuvarlanarak suya düşmüş. Su o kadar derinmiş ki prensesin topu sudan çıkarması mümkün değilmiş. Üzüntüsünden ağlamaya başlamış. Ah ne yazık, eğer topuma tekrar sahip olabilseydim, topumu bana veren bütün güzel elbiselerimi, mücevherlerimi, her şeyimi verirdim diye söylenmiş. Prenses tam sözlerini bitirmişti ki bir kurbağa başını sudan çıkarıp "Bırak, bırak, güzel prenses, neden bu kadar acı acı ağlıyorsun?" diye sormuş. Prenses, "Ah pis kurbağacık, sen bana ne yapabilirsin ki? Altın topum suyun dibine gitti" demiş. Kurbağacık şöyle cevap vermiş. "Ben senin incilerini, elmaslarını ne yapayım? Yalnız seninle birlikte yaşamama müsaade edersen bana altın tabağından yemek yedirir. Kendi yatağında yatırırsan altın topunu çıkarıp veririm demiş. Prenses de "Pekala, eğer topumu bana getirirsen bütün istediklerini yaparım" diye cevap vermiş. Kurbağa bu sırada çok sevinmiş. Hemen suya dalarak altın topu ağzında suyun dışına çıkmış. Prenses o kadar sevinmiş ki topu alır almaz var gücüyle evinin yolunu tutmuş. Artık ne kurbağayı ne de verdiği sözü düşünmemiş bile. Zavallı kurbağacık, "Bana söz verdin, beni de al" diye boşu boşuna yalvarmış durmuş. Ertesi gün prenses sarayda öğle yemeğine oturmuş. Bu sırada kapının yavaşça tıkırdadığını, ardından da incecik bir sesi şöyle dediğini duymuş. "Sevgili prensesim, lütfen kapıyı aç. Yeşil ormanın gölgeleri altındaki senin su başında bana söylediğin sözleri hatırla." Prenses Bunun kurbağa olduğunu hemen anlamış ve kapıyı açmamış. Babasına da dün başından geçen olayı anlatmış. Kral genç prensese, "Kızım, yaptığın çok yanlış. Madem ki bir söz vermişsin, şimdi ne olursa olsun o sözü mutlaka yerine getirmen gerekir" demiş. Prenses istemeye istemeye kapıyı açmış. Ona söz verdiği gibi altın tabağından yemek yedirmiş, uykusu gelince de götürüp kendi yatağına yatırmış. Bu 3 gün 3 gece böyle devam etmiş. Üçüncü günün sabahında prenses gözlerini açtığında hayretler içerisinde kalmış. Kurbağanın yerinde çok yakışıklı bir prens hayranlıkla onu seyretmiyor mu? Meğer hain bir peri onu kurbağa kılığına sokmuş.